Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft Lüks Yapı serimize hoş geldiniz. Bugün 13x13 yapacağız tabii ki de. Bu değil de bu. Evet, burada. Bakalım 13x13. En son bunu yapmıştık. 11x11. Baktım bayağı sevildi, izleniyor. Dedim neden hemen 13x13'ü yapmayalım dedim. Bu arada bu ev bayağı güzel olmuş ya. Bunu inceledim biraz da şöyle. Bayağı güzel yapmışım. Çok farklı olmuş ya. Hani alışa alışa geldik evlerden bir tanesi değil de çok farklı bir ev olmuş. Bayağı güzel. Yani konsept güzel. Hani gri ve beyaz tonlarında olduğu için güzel olmuş. Fakat bu fazla izlenmemiş nedense, bilmiyorum ama öyle. Her neyse, biz hemen dönelim. O zaman biz şöyle yapalım. Şöyle. Yok. Olmaz. Taş desek. Kırık taş. Normal taş. Normal taşa bakayım bir. Çok güzel. Tamam. Hemen ben bunu neyle birleştirsem? Tabii ki de kuvarsla. Kuvarsla birleştirelim. Bu sefer siyah cam kullanacağım. Şöyle. Hemen bir tane de kapı alalım. Kapıyı ne yapalım? Demir kapı. Akasya. Bu nasıl bir şeymiş? Gayet güzel. Tamam. Şimdi nasıl başlayalım? Hemen şöyle bakıyorum. Abi de tahta alacağım. Bu sefer de meşe alalım. Şimdi şuradan 1'e basayım. Şöyle 1, 2, şöyle 3. Tamam, çok güzel. Burayı bu şekilde. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane. Hop, çok oldu orası. Tabii bunlar böyle olmayacak. Şimdi şuradan 1, 2, 3. Aynen öyle, 3. Bunun hemen zemini beyaz. Bunun da beyaz. Şunları da şöyle koyduğumuz zaman hemen araya taşımızı koyarız. Tamam, gayet güzel. Şimdi bitti mi? Bitmedi. Şunu şöyle yaparsak, evet. Gayet hoş duruyor şimdilik. Şimdi şuradan şöyle 4. Buraya 4 yaparız. Daha sonra hemen, ya da bu sefer girişi ikili mi yapsam şöyle?
Evet, neden olmasın? Olabilir. Burada gene 1, 2, 3. Aynı şekilde 3. Tabii buraya küçük taşlardan koyacağız. Şöyle. Bir saniye, doğru mu yaptık ya? Yanlış yapmışız. O zaman şu şekilde yapalım. Şuraya bir tane daha, buraya bir tane daha ve buraya bir tane daha. Yani farklı oldu ama güzel oldu. Tamam, güzel, iyi. Şurayı da şöyle mi yapsak acaba? Ama burayı böyle yaparsak burayı da böyle yapmak zorunda kalacağız. Neyse bir deneyelim bakalım. O zaman biz burayı şöyle yapalım. Olmadı çünkü. Aynen böylesi daha iyi. O zaman burayı da şu şekilde kapattığımız zaman, hatta burayı da kapatalım o zaman. Zaten kimse görmüyor orayı. Ben şunu uyuz olurum. Hemen şunu bir değiştireyim. Hatta ben bir saniye. Burayı ahşap yapmam gerekiyor. Gene kızacaksınız bana. Çok karar değiştirdim. Ulan yan tarafa çık, kapıdan girip çıkıyorum ya. Heh. Hı? Hı hı. Yani gibi gibi. Fakat bir eksik var burada. Neyse oraya sonra gelelim o zaman. Gene burayı bu şekilde yaptık. Şimdi bir kat daha bir sıra daha çıkayım. Bir saniye. Şimdi buraya kaç oldu? 1, 2, 3. 3 de buraya gelirsek. Tamam, şu şekilde gayet güzel. Ya bu ev çok farklı olacak ama bakalım inşallah güzel bir şey olur. Tamam. Şöyle fena değil. Güzel. Şimdi. Şimdi şöyle bir şey yapalım şuraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6 boşluk çat. Tamam. Çok güzel.
Hemen burayı doldurayım. Çünkü çok fazla cam koymaya gerek yok. Çok fazla cam koyduğunuz zaman hani evin içinde eşya koyacak yer bile kalmıyor yani. Bu kadar cam bir ev için ideal. Şunu da şöyle yaparsak çok güzel. Bu arada her tarafı kullandım ya. Zaten hani 13x13 olduğu için hani pek kullanamayacağımız bir yer olmuyor zaten. Her tarafı mecbur kullanıyoruz yani. Yeterli bu kadar. Hemen şöyle bir şey deneyeceğim. Şimdi kaç oldu? 2. Şöyle bir şey yaparsak gayet güzel. Hemen camımızı alalım ve camı da koyduk. Şimdi birinci katı bitirmiş olduk bu şekilde. Çok güzel. Hemen üstünü kapatmadan önce şu zemini bir değiştirmek istiyorum. Artık ufaklarda böyle yapacak bir şey yok. Ama büyüdüğü zaman tabii ki de bunları yapmayacağım. Yani bu zemin değiştirme olayını yapmayacağım. Çünkü gerçekten çok uğraştıran bir şey. Yani hiç gerek görmüyorum yani. Çünkü normalde öbür günlere de baktıysanız hiçbirinin içini yapmadım zaten büyüdükten sonra. Çünkü bayağı uğraştırıyor. Acayip bir zaman kaybı yani. Şimdi şunu da şuraya koyalım. Şimdi ikinci katında değişik bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bu sefer buna balkon koyacağım. Balkon ekleyeceğim. Bakalım bu nasıl olacak. Ya bazı arkadaşlar demiş hani açıklayıcı olsaydı falan anlatsaydı falan. Yeterince anlatıyorum zaten hani. Zaten hani küçük olduğu için alan hani buraya 3 koyduğun zaman hani 3 2 kapı yani geriye ne kalıyor? Zaten 2 blok kalıyor yani. Başka yapabileceğim bir şey yok. Yani o şekilde yaparsanız daha rahat edersiniz diye düşünüyorum. Şimdi hemen şöyle başlayalım. Da önce şu üstümü kapatsın. Yani olabilir, mantıklı. Hemen şu üstü bir kapatalım şöyle. Şuradan başlayalım şöyle hemen. Zaten ufak olduğu için hemen bitiyor. Bu da böyle. Tamam, çok güzel.
Baba tamam, çok güzel. Şimdi burayı bitirdik. Şimdi şurayı şöyle bir getirmek istiyorum ama aynen aynı şekilde burayı da ve burayı da. Şimdi böyle getirdiğimiz zaman burayı, evet, güzel, fena değil. O zaman ne yaparız? Şimdi 1, 2, 3, şöyle 4 yaptığımız zaman tamam, burası böyle olsun. Tamam. Orada saat düzelteyim hemen. Tam buradan da böyle bir tane boşluk bırakalım. Şimdi burası odanın arka tarafı olsun. Buraya ufak bir oda koyacağız zaten. Şimdi şuradan şöyle getirdiğimiz takdirde tam boşluk olmasın ya, böyle olsun o zaman. Acayip beyaz oldu ya. Nasıl parlıyor. Tam bir tane de şuraya koyalım. Yok, olmaz ama. Bu taraf 2, bu taraf alttan şöyle. Aynen. Şimdi burayı da böyle yaptık. Gayet güzel. Daha sonra şimdi şuradan şöyle yaptık. 1, hatta tamam, tam buradan yapalım. Alttaki eşit olsun. Hoş bir görüntü olur. Evet. Şimdi buraya da cam yapacağız. Tekrardan. Lan nereye koymadık ha? Eşit değil mi aşağıdakiyle? Tamam, çok güzel. Şimdi burayı da böyle kapatacağız. Burası da balkonu giriş kapısı olacak. Olmadı. Şöyle mi yapsak? Yok ya, bu kadar yeterli. Şimdi balkonumuz burada. Fakat şimdi şöyle yaparsak olmaz. Şöyle yapalım. Hop, yanlış oldu. Şuraya da şöyle bir şeyler yapsak. Çok mu saçma oldu ya bu? Aynen, şurayı hiç olmadı.
Hatta şuradan da şöyle bir sırada mı silsek? Yok. Şuradan bir sıra daha getirelim o zaman. Yani böylesi daha iyi. Şuraya şöyle bir şey o ama olmaz tabi. Fakat şuraya şöyle bir şey yapabiliriz. Değil mi? Buraya yaparız. Fakat şuraya da şöyle mi yaparız? Aynen. Evet, böylesi daha güzel. Fakat şunda kararsız kaldım. Bunu böyle değil de şuradan bir cam alayım. İnce cam. Burayı ince camla yaparsam sanki daha güzel olacak gibi. Şunu da değiştireceğim ya. Şöyle olsun bu da. Heh. Yani böylesi daha güzel. Şunu şuradan devam edeyim o zaman. Hop, buranın çatısı kalmış. Daha sonra buradan da devam edebilirim. Şu griye çıkmadıktan sonra problem görmüyorum ben. Fakat tabi buraya merdiven yapmak çok riskli bir şey olacak. Şimdi buraya merdiven nasıl yapılır? Değil mi? Güzel bir soru. Zaten ufak bir oda. O zaman şuradan şöyle bir şey yaparsak. Hop, yanlış oldu. Fakat gene şey olmadı da. Bu da çok ortaya inecek ya. O zaman şöyle yapalım. Şuradan 2 bırakırsak. Yani böylesi daha güzel olacak. Hatta o zaman şöyle yapalım ya. Şurayı kapatalım. Aynen. Şimdi buraya bunları koyduk. Hemen şu şekilde. Buraya da bunu koyarsak. O zaman şöyle yapalım. Burayı da kapatalım.
Çünkü hoş bir görüntü olmadı. Yani tam burası da böyle. Kapansın burası. Burayı da kapatalım. Burayı da, ve burayı da ve burayı da. Aynen. Böylesi daha güzel oldu. Ama kafam geçmiyor burada. O zaman bunları kıracağız. Yani tamam işte. Aynen güzel oldu ya. Fena olmadı. Yakıştı yani. Hemen şöyle bir dışarıdan bakıyorum. Evet, gayet güzel. Acaba şuraya şöyle bir şey yapsak nasıl olur? Bakıyorum olmaz. Şimdi şöyle koyduğum zaman bunu beğenmedim. Onu beğenmedik. Burası da böyle. Hatta burası böyle devam etse miydi? Ama edemez tabii ki de. Aşağı çıkıntı yaparız o. Aynen böyle olur. Olsa ne olur? Kötü mü olur? Yani hani pek kötü de olmadı ama değişik oldu. Ama olmasa daha iyi bence. Tam bunu tekrar kıracağız. <laughs> Güzel. Şimdi başka yapabileceğim bir şey kalmadı herhalde ya. Şöyle baktığım zaman hemen şunu da kapatalım. Şimdi kemik tozunu alırsak buradan. Gele gelene geldi ya. Tam buraya çiçek gelsin o zaman. Güzel. Burada çiçek geldi. Daha sonra şöyle bakıyorum hemen. Yani başka da yapılacak bir şey kalmadı gibi. En son şurayı da kapatalım.
O zaman şöyle bitirelim burayı da. Şunun üstüne şöyle bir kat döneyim. Bunu da en son bu şekilde bitirelim. Aynen. Şöyle karşıdan baktığımız zaman fakat şuraya bir kapı koysam mı ya acaba? Bu da şöyle koysam. Aynen. Böylesi daha iyi. Ama içeri mi açılıyor balkon kapısı? Neyse fark etmez o herhalde ya. İçeri dışarı bir yere açılıyor işte. Evet, bence güzel oldu. Son bir detayla şuraya, şu gri ve şuraya da şuraya da koyayım şöyle. Orası içeriden gözüküyor muydu? Hemen şuraya da bakalım bir. Evet. Şuraya da. Ama bu sefer üstten gözüktü. O zaman üstü de şöyle kapatırız. Yani üstten gözükmemesi için mecbur böyle kapatacağız işte bunu. Tamamdır. Şöyle bakıyorum hemen. Evet, gayet güzel. Hoş oldu. Tamam, yapacak başka bir şey de kalmamış zaten. Bu kadarı yeterli diye düşünüyorum. Hatta şöyle bir şey daha yaparsak, burayı 2 yapalım. 2, 2 kırarsak. Evet. Güzel. Hemen şuradan saatimizi düzeltelim. Evet arkadaşlar. Minecraft Lüks Yapı serimizin de 13x13'ün sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sakın kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.